Yepyeni güzel bir videoyla tekrardan kanala hoş geldiniz. Bugün üzerimden de anlayacağınız üzere büyük bir teslimat aldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lastik sökme, takma ve balans makinesi sipariş etmiştim. Tabii ki de eve getirmediler. O yüzden truck kiralamak zorunda kaldım. Truck kiralayıp bu tırların indirme bindirme yaptığı yerden gidip aldım. Bendeki truck'ı da kullanabilirdim. Ancak bendeki truck'ın arka tarafı büyük ihtimal şuraya kadar gene bir şekilde üst üste koyduğum zaman sıkışırdı. Ancak hiç dedim zorlamaya gerek yok. O yüzden büyük bir truck kiraladım. Zaten gördüğünüz gibi 19.95 ama söylemedikleri bir şey var. Aslında söylüyorlarmış. Plus mileage and fees diyor. 1 dolar fee ödedim. Mil başına da 0.69 dolar. Yani yaklaşık 30-40 mil yol yaptım. Yani bir 50 dolara yakın bir para ödeyeceğim arkadaşlar. Tabii artı yakıt. Şimdi arkadaşlar bu ikisi yaklaşık 1000 pound'a yakın. Şu biraz daha hafif. O yüzden onu arkaya aldım. Bunu ilk çıkartırım diye. Bunu tek başıma nasıl çıkartacağımı düşünüyorum. Çünkü şu an kimse yok. Yani kısacası şu an bunu indirmenin yolunu arıyorum tek başıma. Bunu şuraya kurmayı düşünüyorum. Yan tarafına da balans makinesini kuracağım. Arkadaşlar açmayı başarmak üzereyim. Belki bunu ben parça parça indiririm ya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bu parça takılı değilmiş. Şuradan ipi keseceğim şimdi. Güzel. Biraz ağırlık da <laughs> azaltmış olduk. Arkadaşlar terledim. En fazla bu kadar sökülebiliyor. Ne yazık ki makine böyle. Şuraya şu parça gelecek. O parçayı elimle söktüm çıkardım. Bayağı bir parçası daha var. Arka kapak. Yani daha fazla küçültemedim makineyi çünkü daha fazla küçültebileceğim bir yeri yok. Şuraya lastikleri koyuyorsunuz, buradan tutuyor. Şuradan hava basıyorsunuz falan. Birilerini çağırmam lazım. Bu balans makinesi, balans makinesini kolayca sökerim de bu biraz terletti beni. Balans makinesini açmayı başardım. Balans makinesi o kadar ağır değil. Şuraya sabitlemişler. Bunları gevşeteceğim. Balans makinesini daha sonra oğlum vidaları daha büyükmüş. Balans makinesini daha sonra tek başıma hallederim ama bunun için birileri lazım. Yok mu aranızdan gelip bir el atacak? Bence en az 2-3 kişi lazım. Arkadaşlar ev alma komşu al diye boşuna dememişler. Bizim iki yan tarafta çok sevdiğim komşum vardı. Geldi sağ olsun, çıkartmama yardımcı oldu. Makinenin kurulumunu yaptım. Daha şu parçanın şuraya gelmesi lazım. Şu anda kaçırdığım şey buna bir air compressor almam lazım. Fişini falan taktım. Şöyle bastığımız zaman dönüyor. Şöyle yaptığımız zaman ters yön dönüyor. Ancak buna air compressor almadığım için bu diğer kısımlarını tam kullanamıyorum. Zor bir makine değil ya. Çok da. Şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Şöyle şöyle yerleştirdim. Aslında bu makineyi şöyle bakacak şekilde yerleştirseydim ama o zaman bu sefer şuradan lastik sökerken takarken sıkıntı olacak. Şunu biraz daha ileriye almam lazım. Çünkü şu aradaki boşluk bence çok yeterli değil. Bunu da arkadaşlar şuradan açıyorsunuz. Buradan işte ağırlığını giriyorsunuz, şeyini yapıyorsunuz. Şuradan jantın çapını bilmem neyini giriyorsunuz. Bunun bir iki tane daha malzemesi var. Oradan diğerlerine bakıyorsunuz. Daha sonra start diyorsunuz. Tabii ki şu an hata verecek çünkü üzerinde ağırlık yok. Şunlar da lastik ağırlıkları arkadaşlar. Şimdilik böyle. Oo, bunun içinde daha şeyler var.
Ha, bunlar şey evet arkadaşlar, bu balans makinesinin lastiğin çapını ölçtüğünüz alet. Şöyle lastiği iki yandan getiriyorsunuz ve ona göre sisteme giriş yapıyorsunuz. Tabii bunların hepsini benim tek tek öğrenmem lazım. Yani şu an size söylediklerim izlediğim videolardan. Bakalım başka neler çıkacak. Evet, bu balans için arkadaşlar. Warning, blah blah blah, do's and don'ts. This machine must specially trained and qualified person, yani benden bahsediyor. Şimdi o okey, güzel. Bu şeyleri, bu içindeki ağırlıkları çıkartmak için, şu arka tarafı böyle basmak için. Bu lastiği taktıktan sonra büyük ihtimal şuraya bir şekilde kilitlemek için yaymay bir şeyler daha var. Bakalım başka ne çıkacak. Şöyle bir şey çıktı. O bunu büyük ihtimal buraya takıyoruz. Genelde öyle olur ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada gerçekten ben bu ikisini çok yakın koymuşum. Aranızda eminim bu makineyi kullanmayı çok iyi bilenler vardır. Lütfen yorumlara yazın. Hani şunu yap, şunu yapma vesaire diye. Benim gibi makineyi ilk defa kullanan birisine çok yardımcı olmuş olursunuz. Şimdi şunları şöyle koyayım. Abi daha ilk günden. Şimdi arkadaşlar truck'ın arkasını biraz temizlemem lazım. Truck'ı dışarıya alacağım. Hava üfleme makinesiyle bir güzel temizleyeceğim. Daha sonra da bu truck'ı iade etmeye gideceğim. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.